Gaziantep'in İslahiye ilçesinde bulunan ve UNESCO Dünya Mirası Geçici Listesi'nde yer alan Yesemek Açık Hava Müzesi ve Heykel Atölyesi'nde resim festivali düzenlendi.
Hocam gelin resimlerimize bakın.
Dünyanın en büyük açık hava müzesinde yaklaşık 3000 yıllık tarihte 110 dönüm alanda 500'ün üzerinde heykelimizin sergilendiği memleketimizin en kıymetli köşelerinden birinde Yesemek'te bugün çiçekler açtı.
Burada sergimizi açtık. Amacımız ilçemizi tanıtmak, ilçemizdeki yetenekli öğrencilerimizi tanıtmak, onların farklı alanlarda ne kadar yetenekli olabildiklerini göstermek. Çalışma sayımız 600 tane çalışmamız var burada. Sen yapmışsın. 300 lira.